Koronavirüs salgını boyunca sağlık ekiplerine yardımcı olan DAKE ekipleri arama ve kurtarma eğitim faaliyetlerine ara vermişti. Ancak son günlerde başta Düzce olmak üzere Marmara bölgesine ve Batı Karadeniz bölgesine yağan yağışlar, Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün normalin üzerinde yağış uyarıları ve meydana gelen sel felaketlerinin ardından Arama Kurtarma Derneği DAKE, UMKE ve AFAD ekipleri Hasanlar Barajı etrafında çok kapsamlı tatbikat yaptı.
Yolsa hastanede elli sefer sokarlar.
Hadi geldi. Az kaldı. Yavaş dur. Biraz daha.
Yavaş. Yavaş yavaş alın.
Al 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 al. Stop. Kitle. Gel yukarı. Arkasına doğru götür. Gel gel gel. Tutma. Tamam, bakın sen de.
otuz sekiz DAKE gönüllüsü, bir UMKE ekibi ve bir AFAD ekibinin katıldığı tatbikatta köpekli arama kurtarma, su altında arama kurtarma, dalış, uçurumdan yaralı çıkartma alanlarında olası meydana gelebilecek olaylara hazırlık için yapılan tatbikatlarda ayrıca ekipler sel anında yaralı kurtarma tatbikatları da yaptılar. Yapılan tatbikat hakkında bilgiler veren DAKE Başkanı Metin Gözütok,
E, periyodik eğitimler üç ay pandemi boyunca e, uzun süre evlerde kaldık. Aslında evlerde kalmadık, sahadaydık, yine yüz on iki ile beraberdik ama asli görevimiz olan arama ve kurtarmadan uzaktık.
Yeni gönüllülerimiz var ve eski eğitimlere devam ediyoruz. Burada e, birkaç tatbikatı birlikte yapıyoruz. Yarın da devam edecek. Burada yüksekten e, düşen bir yaralıyı kurtarma e, tatbikatı yapıyoruz. Hem eğitim halinde. E, daha sonra köpekli arama eğitimi, e, sonrasında da dalış eğitimi yapacağız. Eğitimlere tam gaz devam ediyoruz. Yarın da devam edecek. Bu defa Cumay Rafting bölgesinde sel kurtarma artı hava hattı kurarak yaralı transferi, selde kurtarma çalışmaları yapacağız. Malum e, meteorolojik olaylardan dolayı e, aşırı derecede yağış almaya başlayan bir bölgedeyiz. Bu kurtarma faaliyetlerine her zaman hazır olmak için biz de çalışmalarımıza devam ediyoruz.